Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Evet hocam.
Başla deyince başlayacağız. Evet, başla dedik başladık. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Kızıldeniz'den sizlere selam ediyoruz. Ee, bugün ekibimizle beraber Cidde'ye geldik. İlk önce Havva anamızı ziyaret ettik. Ardından Kısas Mescidi'ni ziyaret ettik. Ee, ekibimizle beraber gezilerimiz devam ediyor. Bu gördüğünüz mescit Rahmet Mescidi. Şöyle biraz daha yakın tutarsanız eğer kamerayı hem de şey yapalım. Bu e, deniz şöyle bir tutun lütfen. E, dünyanın en tuzlu denizlerinden bir tanesi olan Kızıldeniz. Buranın balıkları da çok güzel ve lezzetli olduğunu söylüyorlar. Ama tabii biz sadece burada elbeyk yediğimiz için de aynı zamanda lütfen şöyle yaklaşın. E, bir bakalım elbeykin içinde ne var? Buranın meşhur yemeklerinden bir tanesi güzel. E, ekmeği, patates kızartması, tavuk kızartması ile beraber yanında e, gazoz türü içecek ve aynı zamanda sarımsaklı e, sosuyla beraber güzel bir yiyecek. E, geldiğimizde böyle ziyaretlerimiz oluyor. Bu mescidin özelliği ayakları denizin içinde oluşu. Sevgili dostlar, Kazım Yıldırım'la Ümre'ye geldiğiniz takdirde aynı zamanda buralarda geziyoruz. Bak bu çocuk ayağını denize suya sokmuş. Az sonra biz de ayaklarımızı denizin içerisine sokacağız. Ve cilde çok iyi geldiği bu noktada bir kuaför hanımefendinin bana söylemiş olduğu sözler. Evet, şöyle arkadaşlarımızla bir kısa kısa bir mikrofon tutalım.
Evet arkadaşlar, mutlu musunuz?
Evet Mehmet Bey, neler söylemek istersin?
Ben bir şey söylemek istemem. Her şey güzel. Kazım Hoca'yla gelmek çok iyi bir şeydir.
Evet. Allah razı olsun. Evet Mustafa Bey.
Şu an bir şey diyemem.
Evet Suat
Daha sonra inşallah.
Allah razı olsun Kazım Hocam da.
Bey.
Allah herkese kısmet eylesin.
Amin. Evet Hüseyin amca.
Hüseyin amca, ne söylemek istiyorsun?
Ne demek istersin?
Ne diyeceksin? Ne dersen de. Güzel mi?
Çok güzel. Çok yaşanacak.
Ben iki defa geldim buraya.
Bak oğlum işte görüyor işte bak. Baban sever yani.
Boğazımda dursan olacak.
Allah razı olsun.
<laughs> Oldu. Evet Halit amca. Nasıl? Hocam afiyet olsun.
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Nasıl, mutlu musunuz hocam?
Elhamdülillah, çok mutluyum. Vesile olanlardan da Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Kazım Yıldırım dostumuza teşekkür ediyorum. Bize bu güzel anları yaşattığı için.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Kazım Yıldırım'la birlikte olmak bir ayrıcalık.
İyi hocam, afiyet olsun. Amca.
Yıldırım'la gelmek çok şerefli bir şey. Bize iyi baktı, iyi bir
İyi hocam, Allah razı olsun.
Evet Ömer abi. Nasıl?
Ne mesaj gönderirsiniz gönder. Allah razı olsun. Geldik gezdik tozuyoruz işte yemek yiyoruz şimdi.
İyi, afiyet olsun.
Güzelliklerimize selam gönderiyoruz.
Afiyet olsun. Evet ablalarım. Evet, ne diyorsun anne? Sen şimdi söyle bakalım. Nasıl, mutlu musun burada olduğun için?
Damatlarıma selam söylüyorum, kızlarıma da.
İyi bak. Evet abla. Nasıl, mutlu musunuz?
Mutluyuz, çok mutluyuz. Buralar çok güzel. Allah herkese nasip etsin.
Evet Selam abla.
Diyecek bir şey yok. Yaşanması lazım.
İyi, tamam. Bakalım burada kim varmış?
Bakalım bakalım.
Burada Mehmet amcamız varmış.
Evet.
Evet Mehmet amca. Nasıl, mutlu musun?
Evet, Allah herkese nasip etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Yemekler de güzelmiş.
Evet annem.
Çok güzel güzel.
Ben tavuk eti sevmezdim ama vazgeçtim.
Allah razı olsun. Allah tekrar tekrar nasip eder Rabbim çocuklarımıza inşallah.
Allah kabul etsin. Hadi afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet ablalarım.
Allah razı olsun.
Sizler nasılsınız? Mutlu musunuz inşallah?
Çok mutluyuz.
İyi, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Paylaşayım, sen çek.
Nereye grubu bu?
Hocam nereli?
Ne abi?
Nere grubu?
Hatay dört yol. Hatay grubu.
İlahi ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Büyük günahlar işledik, büyük hatalar işledik, nefsimize uyduk, arzu ve isteklerimize yenildik. Şimdi hepsinden pişmanlık duyup sana yöneldik. Reddetme ya Rabbi, affet ya Rabbi, affet ya Rabbi, affet ya Rabbi. Gafurur Rahimsin, Tevvabur Rahimsin, Azizül Hakimsin. Külli şeylere kadirsin. Padişahlar padişahısın. Ayıplarımızı setret, günahlarımızı affet, kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyul kayyum etubu ileyh. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.